Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yarım kilo ıspanakla hem börek yapacağım ama yufka yok. Normal un yok. Hiçbir şey yok desem olacak. Az bir malzemeyle yarım kilo ıspanaktan iki çeşit yemek yapacağız. Onu göstereceğim arkadaşlar. Beğenerek yapar ve yerseniz çok sevinirim. İnşallah beğeneceksiniz zaten. Hem uygun hem de leziz hem besleyici, tam kış günlerine layık. Şimdi tarife geçelim. Yarım kilo ıspanak aldım. Ispanağın güzelliğine bakın. Tazecik bir amcadan alıyorum ben bunu. Salı pazarına gittim. Pazartesi geldim. Salı pazarına koştum. Çünkü evde hiçbir şey kalmamış. Bütün zepsi ne varsa aldım. Şimdi şöyle zaten çok temiz bir ıspanakmış. Şöyle ucundan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi yemek kısmına şöyle sap taraflarını, kalın yerlerini doğruyoruz. Yani doğrayabildiğimiz kadar, yaprağına kadar şöyle. Şu kalan yeri de daha küçük, ince ince, daha ince olacak. Böreklik yerine ayırıyoruz arkadaşlar. Yarım kilo ıspanaktan iki çeşit yemek yapacağız. Şöyle yine aldık. Uç kısmının hiç bak telef edilecek, hiç yabana gidecek yeri yok. Şurayı yemek kısmına doğrayabildiğiniz kadar yapraklarının uç tarafına kadar doğruyoruz. Çünkü kalın yerler olmayacak orada. Şöyle alalım. Şöyle öteki tarafa da incecik yerlerini koyalım. Ben hususi iki tane ayırdım. Ötekinleri doğradım arkadaşlar. Taze soğanımız var, galeta unumuz var, yumurtamız, sütümüz var börek için. Zaten tek tek göstereceğim. Şöyle aldık. Şimdi ben bunları yıkadım, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yaprak kısmından yapıyoruz böreğimizi. Şimdi onun içine bir çay kaşığı kadar tuz attım. Tuzla beraber biraz bunu ben çürütmem lazım. Yani ezmem lazım. Bir deyişle de öldürmemiz lazım yani. Şimdi yaprak kısmını yapıp böreğimizi koyacağız. Öteki yemeğimiz sonra. Önceden öteki yemeğimi vermiştim ama şimdi bir tane yabana gitmesin diye göstereceğim tekrarında. Şimdi şöyle güzelce bakın. Böyle ovduk. Sonra bu ovduğumuzu böyle bekleteceğiz. Öteki malzemelerini hazırlamak için. Şöyle güzelce beklettik. Şimdi otuzla beklerken arkadaşlar üç tane yumurta oda sıcaklığında bekliyor. Çıkardım. Yumurtalarım yıkanmış biliyorsunuz. Bir de ben gezen tavuk alıyorum. Onun yumurtası bu. Gezen tavuğun yumurtaları, gezmeyen tavuk yok da. Şöyle çırpıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz böyle çırpıştıralım.
Şimdi bunun içine bir su bardağı süt hazırlıyoruz ama yine de bir şeyler eksikler kalıyor. üç yumurtanın içine bir bardak süt arkadaşlar koyduk. Yarım bardak sıvı yağ. Bu arada tavamı da yağlayayım. Bir buçuk yemek kaşığı kadar tavama yağı da koydum. Sonra biraz daha çırpıştıralım. Bir bardak mısır unu arkadaşlar. üç yumurta, bir bardak süt, yarım bardak sıvı yağ. Bir bardak da mısır ununu karıştırıyoruz şöyle. Çok güzel oluyor, çok. Hiç evde misafir gelince yapın. Hem ıspanak biliyorsunuz çok besleyici. Kış günlerinde de yenmesi lazım. Bir de çok uygun fiyatı. Yani bizim bu Antalya'da uygun. İstanbul, Ankara, İzmir'i bilemem tabii ki. Ama ne kadar pahalı olabilir ki? Burada on beş yirmi lira. on liraya bile vardı ama ben tabii ki yirmi liralıklardan aldım. Çünkü eve gelip de yabana gideceğine güzelce aynı hesaba geliyor. Aldığımız zaten yarım kilo on, on lira verdik. İki çeşit yemek çıkaracağız. Şimdi arkadaşlar bunun içine yarım, yani bir çay kaşığı daha tuz ekledim. Şöyle. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Zaten tarife yazacağım. Acıyı sevdiğimiz için de bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Yoksa toz biber atın. Acı istemiyorsanız toz biber yani yerine, ama atılması lazım. Tekrar karıştırıyoruz. İyice mısır ununu un, sütle, yumurtayla karıştıralım. Şimdi arkadaşlar burada bıçağımı kaybediyorum. Her şey çarşı pazar yine karıştı benim. üç tane şöyle dal taze soğanım var. üç dal yıkadım ben hepsini. Çünkü börek yapacağız ya, börekte taze soğan, maydanoz, dereotu olmadan olmaz. İnce ince doğruyoruz arkadaşlar. Doğrayabildiğiniz kadar ince. Çünkü tavada pişeceği için ince olması lazım. Şöyle ince ince doğruyoruz. üç dal taze soğan. Benim bu malzemeye göre arkadaşlar. Azıcık maydanoz var, azıcık da dereotu var. Şöyle ikisini birden doğrayayım. Yani birer avuç birer avuç dal. Onları da ince ince doğruyoruz. Ben önceden yıkadım. Bekletiyorum burada. Suyunu neyini aldırttırdık tabii ki. Kuruttuk. Öteki deyişle.
üç dal taze soğan, bir avuç maydanoz, bir avuç da şey, herkesin avucuna göre değişir. Ona göre bakın işte arkadaşlar, göz kararı da yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir tane de kabartma tozum var. Ispanağımı koymadan kabartma tozumu da döktüm. Çünkü yoksa nasıl kabaracak? Şöyle iyice karıştıralım. Daha ıspanağımızı koymadık. Tekrar ediyorum. üç yumurta, bir bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, bir bardak mısır unu, bir tatlı, e, çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber attık. bir çay kaşığı da tuzunu ekledik. Çünkü ıspanakta da tuzumuz var. Tuz oranını seviyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz ama bu yeterli geliyor. Şöyle güzelce yine karıştırdık arkadaşlar. Kabartma tozu iyice içine girsin diyerekten.
Maydanoz dereotu da koydum.
Maydanoz dereotu da koydum tabii ki. Onu unuttuk, söylüyor benim oğlan. Şimdi burada hazırladığımız tuzla ıspanakla beklettiğimizin şimdi bakın suyu nasıl çıkıyor. Şöyle sıkıyoruz. Malzememizin içine koyuyoruz. Şöyle sıkın. Çünkü erimez yoksa tadı da güzel olmaz. Onun için tuzlu suda beklettiğimiz, yani su koymadık. Ispanak kendi suyunu bırakıyor. Tuz atınca suyunu bırakır. Şöyle görüyorsunuz suyu çıktı. İsterseniz bunu içebilirseniz için arkadaşlar. Çok besleyici. Yani içebiliyorsanız için. Severseniz için. Şöyle geldik. Bu arada ben tek tavamın altını açıyorum. Şöyle. İçine bir buçuk kaşık yemek kaşığı. Maşallah benim ocak da bazen artistlik yapıyor bana. Arkadaşlar bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyduk. Tenceremizde ısıtıyoruz. Altı açık. Şimdi ıspanakla beraber hepsini harcımızın karıştırıyoruz. Bu boy tava arıyorum ama arkadaşlar bulamıyorum kapaklı. İnşallah bulursam tavasını istiyorum. Bir tane bunun tavası var da küçük. Bu yirmi altı santim tencere. Ama olursa böyle böreklere, çöreklere çok güzel oluyor. Şöyle iyice harcıyla beraber ıspanaklarımızı, yeşilliklerimizi karıştırın arkadaşlar. Şöyle ısınsın bu. Isınıyor zaten. Isınmadan koymayalım. Olmaz. Şöyle ben bir tane de yanıma tabak şey alayım. Evet arkadaşlar tavayı ısıttık. Şöyle bakınca sıcaklık gelir zaten. Şöyle döküyoruz İçine. Ispanakları akşamdan ayıtlayıp da sabah hemen yapabilirsiniz. Kahvaltıda da güzel oluyor. Sonra şöyle yayın arkadaşlar. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince olmasın. Görüyorsunuz hemen zaten pişmeye başladı bile. Şöyle güzel güzel yayın. Yani her yeri eşit olsun. Azıcık daha olacak arkadaşlar. Ben arka tarafa bunu alıyorum. Çünkü içine pişmesi için ağır ateşte olacak. Şöyle aldım. Kapağını kapattım.
Şöyle. Bakın arkadaşlar. Heh. Böyle yavaş yavaş pişecek artık. Altını kapattık. Çünkü neden? Çiğ, hepsi çiğden olduğu için yavaş yavaş pişmesi lazım. Hiç fırına gerek yok. Alt derecesini ayarlayalım. Arkadaşlar şimdi ıspanaklı yemeğimi yapacağım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Çünkü biz biliyorsunuz ikisini karışık yapıyorum. Bir yemek kaşığı kadar da normal sıvı yağ koydum. Onları şöyle alayım. Benim büyük soğan almıyorum. Küçük soğanlarım var. Şöyle salata yapacaksam büyük soğan alıyorum. Ama normalde küçük soğan kullanıyorum. Şöyle iki tane kuru soğanım var. Şöyle halka halka doğrayın. İsterseniz küçük küçük doğrayın. Nasıl severseniz. Hiç önemli değil. Önemli olan soğanın olması. Hani küp küp de doğrayabilirsiniz. Böyle gelişi güzel de doğrayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki lezzetini verelim. Biliyorsunuz ben elde doğruyorum. Artık yapamıyorum öteki tava, tava işini. Şöyle iki tane orta boy soğanımı doğradım. Şöyle doğrayabilirsiniz. Nasıl severseniz. O günkü <laughs> ruh durumunuz nasılsa arkadaşlar. İnsan bazen böyle zevkli her şeyi yapar. Ama önce sevgisini verecek. Sevgisini vermesen hiçbir şey yok. Soğan ekmek ye, huzurlu ye. Allah'ım kimsenin evinde huzurunu, sağlığını bozmasın. En önemli şey sağlık ve huzur. Ağız tadı arkadaşlar. Ağız tadına ben çok inanırım. En önemli şey ağız tadı. Yani yediğinizin, içtiğinizin, konuştuğunuzun her şey. Ağız tadı illa ki yemekle yemek değil. Ağız tadı her şeye giriyor arkadaşlar. Yani illaki yemek olarak düşünmeyelim. Sohbet, muhabbet, her şeyi düşünelim. Şimdi arkadaşlar buna katmak için bir yemek kaşığı kadar ben domates salçası kullanacağım. Biber salçası zepselerde çok güzel olmuyor. Tabii kullananlarda bir sıkıntımız olmaz. Şöyle bu biraz böyle kavrulsun. Hani çok da öldürmeye gerek yok. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası arkadaşlar koyduk. Yazın ben biliyorsunuz bolca yaptım ve gösterdim domates sosumuz. Bir su bardağı kadar, şöyle bir su bardağı kadar. Ee, ıspanağınıza göre arkadaşlar yarım kilo ıspanakın yapraklarını aldık. Biliyorsunuz. Börek yapıyoruz. Bunu da yemeğini yapacağız. Ispanağının yemeğini yapacağız. Yarım tat, e, yemek kaşığı kadar da toz biber. Fatoş artık toz bibersiz yapamıyor. Bunu bilin. Çaresi yok. Şöyle biraz bunları kavuralım. Zaten domates sosumuz pişik de kaldırdık. Biliyorsunuz kaynattık da kaldırdık. Arkadaşlar Bir yemek kaşığı pirinci ben sıcak suda ıslattım ve beklettim. Şimdi onu da katıyoruz içine. Ben bu yemeği çiğden de yapıyorum. Hiç kavurmadan da yapıyorum. Öyle de yapabilirsiniz. Yani hiç kavurmadan hepsini çiğden koyuyorum. Öyle de güzel oluyor. Avuç haşlanmış nohut arkadaşlar. Buzluktan çıkardım bir avuç. Ben çok seviyorum. Semizotun yemeğiyle ıspanağın yemeğinden annemgillerden öyle öğrenmişiz. Annem bazen bulgur da koyar. Bulgur da koyarım. Şöyle bir havuç da onu koydum. Şimdi geldi ıspanağımıza. Ben tabii çekip çekip yaptığım için hızlı gidiyorum sanmayın ha, bekliyorum. Kaynıyor ve özleştiriyoruz. Ondan sonra ıspanağımı koydum. Tuz koymadım. Tuzunu sonra koyacağım arkadaşlar. Belki domates tozumuz. Çünkü ıspanak çok tuzu kaldırmaz. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar şöyle hemen. Şöyle hemen koydum. Bunun ağzını ben kapattım. Özleşe özleşe küçük ocağıma aldım. Şimdi böreğimiz oluyor çünkü. Yani kavrukmalı sanmayın. Kavruklaya kavruklaya yapıyorum ama böreğim de oldu bu arada. Şimdi böreğimizi ters çevireceğiz arkadaşlar. Bakacağız bir nasıldır nedir diye. Şimdi çarşı pazarı bir toplayalım. Arkadaşlar çevireceğimiz kaba birazcık sıvı yağ koyalım. Geçen gün bir şey yaptık. Onda da kayması zor oldu. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Arkadaşlar yarım tatlı kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Çevireceğim kaba. Şöyle nasıl kabarmış bakın. Daha pişmemiş ama bu. Oynuyor. Ben haz, aceleci memur olunca. Şöyle kenarlarını oynayın. Çünkü altını kıstık ki içi de pişsin diyerekten. Şöyle kenarlarını toplayın. Arkadaşlar şöyle. Bu arada buna şöyle biz ne yapalım biliyor musunuz? Çatal batıracağız. İçi de dışı da pişsin diyerekten. Şöyle. Altları da pişiyor. İçi de pişsin diyerekten. Daha olmamış, altını kıstığımız için arkadaşlar. Şöyle. Azıcık daha olsun. Çünkü ağır ateşte. Ispanağım da oluyor. Ben de buraları toplayayım. Buluşalım tekrar. Böreği oldu. Şöyle bakın da çok sulu kalırsa yapmayın. Biraz altları pişti çünkü. Şimdi tepsimi yağladım. Yarım tatlı kaşığı kadar yağ koydum. Çevireceğim tepsimi. Allah'ım utandırmasın artık. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Artık yağlı arkadaşlar. Yağ koymuyorum. Görüyorsunuz. Bakın. Şöyle de kayıyor yağladığımız için de. Şöyle güzelcik altını artık oraya sıkıştıracağız. Çaresi yok. Heh.
Şöyle kenarından bastırın artık. Çünkü yağsız yere geldi herhalde. Heh. Şimdi yine şöyle çatal batırın arkadaşlar. İçi de pişsin diyerekten her yerine çatal batırın. Çünkü malzemesi bol olduğu için ununu ve mısır ununu. Gluten yemeyenler arkadaşlar mısır unundan yapabilir. Bunu rahatlıkla yiyebilir. Geçen gün de yazmış bir arkadaş. Dün de yazmış olabilir. Şey diyor. Anne, anneymiş, yeni dört aylık bebeği varmış. Hep takipçiyim Fatoş abla diyor. Bebek için neler yapmam lazım diyor. Süt için. Ben dedim ki tarhana ye, bulgur ye. Ondan sonra sütlaç yap ye dedim. Arkadaşlar bu arada hem ben de öteki <laughs> yemeğim artık sulandı. Hiç su koymadım bakın. Susuz kendi kendine kavruluyor. Domates sosuyla. Ispanak da kendi suyunu bırakır. Hiç ben bunlara su koymam. Bakın. Yaprak olunca zaten konmaz. Eğer sadece kök kısmıysa bir kıymık koyabilirsiniz. Pirinçler pişmeyeceği için de önceden ben sıcak suda ısıtıyorum. Şimdi bu da pişiyor, o da pişiyor. Kısık ateşte devam ediyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte devam etsin. Arkadaşlar çevirmiştik. Şimdi tekrar bakıyoruz. Cızırtılar geliyor. Altı kısık zaten. Şimdi tekrar Bismillahirrahmanirrahim. Bir iki defa çevirelim ki içi dışı iyi pişsin arkadaşlar. Hop. Ay, bir güzel koku ayırıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Şöyle görüyorsunuz. Nasıl güzel. Nasıl güzel. Biraz daha pişsin arkadaşlar. İyice kıtırdasın. Şöyle oynayın arada sırada. Şöyle oynayın. Hiç yağ koymadım daha bak. Hiç yağ yok. Yarım bardak içinde var. Bir, bir buçuk yemek kaşığı da dışına koydum. Orası biraz daha kızarsın arkadaşlar. Pişmek üzere artık. İçine çatal da batırdık. Bu yemeğimiz de oldu olacak. Biliyorsunuz hiç su koymadan kendi kendine kısık ateşte misler gibi kokuyor. İnanın. Şimdi ben bu esnada arkadaşlar sarımsak doğrayacağım. İçine isterseniz de rendelersiniz. Nasıl arzu ederseniz. Şöyle gelişi güzel sarımsaklarımızı doğrayalım bolca. Birazcık da sarımsaklar pişsin. Rendeleyebilirsiniz eğer ki çocuklu evler varsa. Hiç sıkıntı değil. Sarımsaklar da gelin oluyor arkadaşlar ha. Fazla sarımsağınız varsa ayıtlayın. Buzluğa atın ya da sıvı yağla dolapta koyun. İsterseniz turşusunu kurun. Göstermişim turşusunu. Ayıtlayıp yıkayın. Dondurucunuza da atabilirsiniz. Çünkü artık sarımsaklar yetmiş seksen lira piyasada. doksana satan bile var. Çorbalarımıza böyle yemeklerimize bolca koyuyoruz sarımsak çünkü biz tüketiyoruz. Şöyle bir gün de sarımsaklı ekmek yapacağım size. O da çok güzel oluyor. Şöyle görüyorsunuz. Heh.
Yanına kurduğum turşular vardı ya. Şimdi tam artık yeme zamanı. Şöyle görün. Ne kadar güzel. Misler gibi kokuyor. Bol sarımsaklı, kelekli, havuçlu, domatesli, yeşil domates koymuştum. Bakın biberlerime, turşularımın güzelliğine bakın. Havuçlu. Suyunu bile için arkadaşlar. Hiç telef etmiyoruz. Bakın suyu bile kalmadı. İçiyoruz. Şöyle içine de döküyorum ben bunu suyuyla beraber. Bir, bir tanesi bitti bile arkadaşlar. Kaç tane bir tane bitti de. Ben hani elimin altında olsun böyle diye küçük küçük kavanozlara koyuyorum. Elimin altında oluyor. Nasıl güzel bakın nohutlar, sarımsaklar. Benim şey cızırılıyor. Artık kapatıyorum arkadaşlar. Onu kapattım. Ispanağım doldu. Onu da kapattım. Şimdi gelelim sunumuna. Nasıl güzel bir koku biliyor musunuz arkadaşlar? Yapın yapın yiyin. Şöyle. Bakın. Yine kendime on numara beş yıldız verdim arkadaşlar. Çaresi yok. <laughs> Çaresi yok arkadaşlar. Şimdi ıspanak yemeğimizin arkadaşlar esas yoğurtla da yiyebilirsiniz. Eskiler hep yoğurtla yerdi. Biz de yoğurtla yerdik ama ben turşu çıkardım. Yoğurt da isteyen koyacağım yanına. Şöyle. Nasıl sarımsak kokusu misler gibi geliyor. Bakın pirinçleri de önceden ıslattığımız için nohutlu. Nasıl bir an, e, kış yemeği. Gerçekten mükemmel. Şöyle iki tarifle geldim yine arkadaşlar. Yapıp yapıp yiyin. Şöyle turşum da var tabii ki. Turşusuz olmaz. Şöyle. Arkadaşlar böreğimin bir doku testi yapayım. Arkadaşlar ıspanağı ben yerken nedense bilmiyorum, kış yemeği olduğundan herhalde limon sıkıp da şöyle. Şöyle bir de ben limon sıkarım buna. Hani çocuklar da sıkar. Yoğurtla turşuyla yeriz. Allah nasip ederse yiyeceğiz biraz sonra. Şimdi bir doku testi yapalım size. Şöyle böreğimi kestim. Arkadaşlar. Ispanağın suyunu iyice alın arkadaşlar. Çaresi yok. Ispanağın suyunu almazsanız çok sulanır. Bu nazik bir börek. Dikkat edelim. Hı. Bakın arkadaşlar. Nasıl pişik mısır unuyla, yarım bardak yağıyla koca bir tava tepsi böreği yaptık. Bu tavam benim yirmi altı santim. İnanın çok güzel oluyor. Biri de demiş ki yerken göstersenize diye. <laughs> Ah, çok güzel. Arkadaşlar tuzu, karabiberi mükemmel olmuş, inanın. Birebir mükemmel ama dediğim gibi ıspanağın iyice suyunu sıkıp ondan sonra koyun, sulanmasın. Yoğurdunuz varsa yoğurtla da yapabilirsiniz. Bir bardak da yoğurt koyabilirsiniz. Süt yerine yoğurt ama. Arkadaşlar ben biliyorsunuz İstanbul'u gezdim geldim. İstanbul'da Eyüp Sultan'da bir tane bir bayan önümü kesti. Dedi ki ben sizi tanıyorum. Ben dedim ben sizi tanımıyorum. Çünkü tanımıyorum. Yok dedi siz dedi ben dedi telefonlarda görüyorum dedi. Yemek yapıyorsunuz siz dedi. Ben dedi sizin zeytinlerini ve turşularınızı çok dedi e, severek izledim ve dedi yaptım dedi. Turşularınız dedi ama bizim burada dedi çok zeytin bulamadığımız için çok şey, zeytin çeşidi yapamadık dedi. Nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum inanamazsınız. Buradan adını da sormayı unutmuşum. Çok selamlar söylüyorum. İstanbul'da yaşıyormuş. O da Eyüp Sultan'a dua etmeye gelmiş. Allah'ım herkesin dualarını kabul etsin inşallah. Bütün takipçilerim adına da sizlerin ne derdiniz, dermanınız varsa sağlık, sıhhat herkes için diledim. Allah dualarımızı kabul etsin. Yeni yılda herkes mutlu mesut yaşasın inşallah. Evet arkadaşlar, iki tarifle geldim. İkisi de birbirinden mükemmel. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayanlar abone oluyor. Beğeni yapmayanlar beğeni yapıyor. Hepsi de ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.